Başlıyorum. Ee, öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gizem Alptekin, e, yirmi altı yaşındayım. Ömer Halis Demir Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü mezunuyum. iki bin yirmi yılında mezun oldum.
Hı hı.
E, Şu an Dada Medya Reklam Ajansı'nda sosyal medya danışmanlığı yapmaktayım.
Anlıyorum. Ee, peki ile, tekrardan okulunuzda olmak size ne hissettirdi acaba? Kısaca bahseder misiniz?
E, Zaten aslında hocalarımla da irtibatım kopmamıştı. Sürekli gelip gidiyordum ama bu şekilde burada bulunmak duygulandırdı diyebilirim.
Ee, teşekkürler Gizem Hanım. Ee, peki okul bittikten sonra bir pişmanlığınız oldu mu? İşte şimdiki öğrenci aklım olsaydı şunları yapardım dediğiniz şeyler var mı? Varsa aktarabilir misiniz?
Evet, kesinlikle, eee, daha düzenli çalışırdım. Derslere daha motive olarak gelmeye çalışırdım. Eee, dersleri, eee, kopmadan, eee, sürdürmeye çalışırdım.
Ee, anlıyorum. Ee, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.